Abla! Hüsniye teyzem geldi. Hüsniye teyzem geldi.
Hüsniye teyze mi?
Fatma! Neredesin Fatma?
Fatma teyze yukarıda.
Sen kimsin çocuğum? Ne böyle her yerden bitişisin ot gibi? Saçını başını yalattırmışsın inecige.
Ben Mahmut.
Ey sağ olasın.
Abla, ben yukarıda hazırladım düşekini. Vayda ile Zarife burada yatacak. Sen de onların odasında yatarsın, iyi mi?
Ey, ey, ey kız kardeşim sağ olasın.
Teyze?
Hatice. Ah Hatice'm. Ah ne kadar güzelleşmişsin. Ah, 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 ah Hatice'm. Evlenmişsin da. Kocan kim? Sakın o sütçü baban kendi gibi bir fukaraya vermiş olmasın.
Terziye verdim.
Te fukara.
Hey, teyzenize su getirin haydi, haydi.
Yok yok istemem. Ben gidem istirahat edem.
Öyle mi?
Ha, ha.
De haydi Emine Pembe abla, teyzenizi çıkarın yukarı. Vayda ile Zarife'nin odasında yatacak.
Haydi. Haydi, haydi.
Haydi alın bunu.
Haydi gel, gel.
Haydi abla, istirahat etsin, haydi.
Haydi sağ olasın, sağ olasın.
Fatma teyze ben su getireyim mi?
Sen de mi buradasın? Git evine haydi.
Gitmem.
Git deyim.
Gitmem değil.
Çocuğum arama belanı. Git deyim. Git deyim sonra gelirsin. Haydi haydi haydi.
Ama gelirim.
Ben sana ne deyim? Git deyim. Sonra gelirsin deyim. Ne deyim?
Gideyim.
Hey aferin haydi haydi. Hey.
Ana babiçko ne dey bu işe?
Ne dersin Hatice? Çıkma odasından.
Ben de öyle düşündüm zaten. Ben gidem. Akşama yemeğe geliriz hep beraber.
Hey, hey, gelin çabuk gelin Hatice. Bırakmayın beni bu iki ateş arasında.
Oldu yani oldu.
Haydi sağ olasın haydi.
Oldu. Haydi.
Haydi, haydi kızım. Haydi kızım.
Haydi İvan. Az kaldı. Çek, çek bunu. Yorgi, bu tek kolumla öldüreceğim seni.
Gidiyor musun dede?
Gideyim evlat, gideyim. Erzak getiririm sana.
Sağ olasın.
Al bunu.
Dede istemem ben böyle şeyler.
Al dedim ben bana. Al. Yanında bulunsun. Sakın sözüme karşı gelme. Al.
Tamam tamam, burada dursun bir yerde.
Ay, ben gideyim öyleyse.
Vahide. Vahide diyorum.
Ne?
Ben buradan Dilaver'e gidiyorum. Siz nasıl olsa yolun geri kalanını biliyorsunuz, gidersiniz ha?
Sevinerek.
Öyle mi?
Öyle.
İyi, sevinerek gidin o zaman.
Ah, merhaba çocuklar.
Ha.
Hayırdır bu saatte burada ne işiniz vardır?
Yok işimiz Cabbar Efendi, eve döneyiz.
Hayır. Ah! Zarife kızım! Kulağın nasıl oldu? Kulağın.
Ay, ne bağırırsın kulağımda Cabbar Efendi?
Manastır'dan hekimden dönüyoruz Cabbar Efendi. Zarife'nin kulağı iyileşti.
Öyle mi? Çok sevindim, çok sevindim.
Duyayım dedim Cabbar Efendi. Lazım değil o kadar bağırasın.
Öyle ya, niçin bak? <laughs> Benden doğru söylersin. Hadi selametle. Babanıza selam söyleyin.
Süleriz süleriz.
Hadi hayırlı günler.
Hadi eyvallah.
Haydi.
Hadi dikkatli gidin.